C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise partisinin belediye başkanları ile birlikte Van'daydı. Elektriği kesik bir ailenin evini de ziyaret etti. Erdoğan'ın ekonomiye ilişkin sözlerine karşılık verdi.
Makamı ve mevkisi ne olursa olsun her karanlık odağın üzerine gitmek bizim görevimizdir. Sizin feriştahınız gelse bizi korkutamaz.
Mesajlarını bu kez Van'dan verdi. Partisinin belediye başkanları çalıştayında kürsüdeydi.
Belediye başkanlarımızın başarılarını kıskananlar var. Bu engellemelerin hiçbirisi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hizmet vermesine asla ve asla engel olamayacaktır. E yaptıkları her harcamanın hesabını da belde halkına verirler. Çünkü bu onların namus görevidir zaten. Yapıyorlar zaten bunu.
Program öncesinde elektriği kesik bir ailenin evini ziyaret eden C H P liderinin önceliğinde ekonomi vardı. Hedefinde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Vicdansızlık yapmayın, aç kalan falan yok demiş Erdoğan. Sahaya inip vatandaşı görmüyorlar.
Çözüm istiyorsanız bize katılın diyen Kılıçdaroğlu seçmenden destek istedi. Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun'un Kılıçdaroğlu'na yönelik sözleri ise güçlü bir adaylık mesajı olarak yorumlandı.
Çankaya bizi bekliyor. Çankaya sizi bekliyor Sayın Genel Başkanım.